Hala seni tanıdı.
Ya şeyler
Gel.
Biraz yorulsaydı kucağımızda oynuyor.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Ali istersen sen orada otur. Sen
Sen de bunu yapmalısın bence.
Hayır, gerek yok. O beni kabul etmiyor.
Ben olsam yine de oraya sırf
Bak nasıl bu güzel bir biberondur ya.
Kabul etmesine saygı duymasını isterdim.
Bebek biberondan içmiyordu, şimdi şeyden içiyor.
Ama
Yapardım.
Tamam, bitti.
Ağzını sil, ağzını sil. Hepsi döktük.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Onu bulduğumuzda.
Şeyde
O bezi değişmesi lazım.
İstersen
Nabi yakışıklı bir...
Sevgidir.
Aslına bakarsan gerçekten öyle. Girmek için pencereyi kırmasından kovulmuş. O da
Gel bakalım. Allah Allah. Neyse süt.
Benim oğlum diyor ki ben babamı artık sevmiyorum. Çünkü o kuzuyu daha çok seviyor. Dur. Dur Zeytin, dur.
Bu yavru kuzuyu Muş'a işe giderken yolun kenarında bir çobanın peşinde koşarken gördüm. Sordum hani annesi yok mu diye. Annesi bunu emzirmeye herhalde reddetmiş. Ben de epey acıdım. Bana verir misin diye sordum. Verdi, ben de aldım. Tatvan'a getirdim çocuklarla oynasın diye. İşte epey ilgilendiler, temizlediler, altını bağladılar. Şimdi takılıyoruz. Bizim için de güzel bir eğlence oldu. Takılıyoruz.
Ya güzel bir hayvan, zararsız. Gerçi yalnız kaldığı için biraz fazla meyliyor. İnşallah bir çiftini de bulup beraber büyütmeye çalışacağız. Şimdi getirdiğimden beri beraber vakit geçiriyoruz. Televizyon izliyoruz, balkonda oturuyoruz, süt içiriyorum. Yalnız kalmaya alışkın değil, peşimden ayrılmıyor. Sürekli beni takip ediyor. Zararsız bir hayvan. Kendi halinde yavru. Annesi de onu terk ettiği için biz sahiplendik böyle. Biraz daha böyle kendisi kıvama geldikten sonra inşallah doğasına salacağız. Bir arkadaşın başka kuzuları var. Onların yanına vereceğim. Onlarla beraber inşallah büyütecek, yetiştirecek.
Dün abim bu kuzuyu getirdi. İlk başta çocuklarım, sonra ben çok sevindik. Bir günde alıştık. Binadaki çocuklar da geldiler ama binanın geneli memur arkadaşlar olduğu için rahatsız olabileceğini düşündük. Hani belki bir çiftini bulalım diye. Çocuklarım kıskanıyor bizden. <laughs> O ayrı bir şey. Dün küçük oğlum diyordu işte babam beni sevmiyor artık, kuzuyu seviyor falan. Öyle dün yıkadık şampuanlarla falan, altını bağladık. İnsan alışıyor ama sahipleniyor. Dün gece beraber uyumak zorunda kaldık çok mehlediği için. Öyle güzel yani, zararsız bir hayvan, tatlı bir şey de. Kızım ismini Peynir-Zeytin koydu. Siyah beyaz olmasından dolayı. Memnunuz şimdi ama sanki asıl doğasına dönmek istiyor. Eve biraz yabancılık çekiyor. Bakalım hayırlısı inşallah.
Zorluk çektiniz mi abi?
Valla zorluğu var ama o güzelliği şeyi absorbe ediyor yani. Hayvanın o zorluğunu absorbe ediyor. Memnunuz şimdi, bakalım artık ne kadar gidecek. Hayırlısı diyelim inşallah. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Araba var, dikkat.